Evet arkadaşlar merhaba. 17 Kasım 2022 Perşembe günü Şanlıurfa'dayız. Evet, Şanlıurfa'da bugün 8 koşulu bir program var. İzmir'de de 7 koşulu bir program vardı arkadaşlar. Onun da videosu premium üyelere özel yayında şu anda. Evet, Şanlıurfa ile ilgili tahminlerimize hemen geçiyoruz. 8 koşulu programda birinci dörtlü ganyan birinci koşuyla beraber 17.45'te başlıyor. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Burada bir numaralı Crescent Moon Ferit Yardımcı ile arkadaşlar ilk atımız. Normal şartlar altında Şanlıurfa'da ilk kez koşacak ama sadece Ferit Yardımcı bu atı tanıyor, artık çıkartacaktır ya da çıkartmak için elinden geleni yapacaktır. En azından bir performans gösterecektir diye düşünüyoruz. Bunun rakipleri 5 numaralı King Poyraz, Necmi Altın'la ve 9 numaralı Yarış Prensi Yunus Çelikbaş'la. Yani bir banko normalde 5 ve 9 rakipler eğer banko atmayanlar için. İkinci koşu handikap 15, 4 yaşlı Araplar 1200 metreye çıkacaklar. Evet, burada da 7'li plasenin ilk başlangıç ayağı var. Burada sevdiğimiz bir tane at var, adı 1 numaralı Baba Yaga normalde. O da Ferit Yardımcı biniyor ona da. Ama biz burada 3 numaralı Nefesimsin Seni banko atmayı düşünüyoruz. 7'li plasede özellikle banko atmayı düşünüyoruz ama şimdi burada tabii Baba Yaga Şanlıurfa'da daha evvelden güzel işleri var. Elazığ'dan buraya geçti. Nefesimsin Sen 1 numara, pardon 3 numara ve 1 numara Baba Yaga. Arkasından da 5 numara İsmail Han Bey, Burak Bektaş da burada. 7'li plase için düşünürseniz normalde bize göre Nefesimsin Sen tek. Ama tabii ki dörtlü ganyan olarak düşünürseniz 3-1-5 şeklinde ya da 1-3-5 şeklinde nasıl istiyorsanız o şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü koşuyla beraber altılı ganyan başlıyor. Handikap 15 dişi 3 yukarı İngilizler 1200-1900 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada 4 numaralı Mariposa Ferit Yardımcı ile Alternatif Banko bu safkanın normalde bu grubu geçmesi lazım. Victor Gallop temsilcisi. Ferit Yardımcı ile en son kazanmıştı yine. Yine burada Ferit Yardımcı ile kazanma ihtimalini çok ön planda tutuyoruz. Burada Elazığ ve Şanlıurfa'da çalışmaları devam ediyor. Çalışarak falan yazmışlar. Neyse, bu kadar bu çalışmalara da çok fazla da güvenmiyoruz ama burada 3 tane rakip var. 3 numaralı Amigdala Hasan Altun'da, 2 numaralı Lady Perfect Yusuf Cengiz ve 1 numaralı Corvette'li Gogo Burhan Sarıdal. Evet, 3 tane burada yani Ferit Yardımcı'ya karşı 3 silahşörler Artos, Portos, Aramis, D'Artagnan. <laughs> Burada 3 tane Apranti'ye karşı bir Ferit Yardımcı, bakalım ne yapacak. 4 alternatif banko normalde 3-2-1 diyoruz. Burada eğer bir fırıldak dönmezse bu 4 atın dışına kolay kolay çıkmaz. Dördüncü koşu şartlı 3, 3 yaşlı Araplar 1300 metre kum piste çıkacaklar.
Arkadaşlar bu da 7 numaralı Akolcay, Hasan Altundağ ile ilk atımız bu. Akolcay bizim biliyorsun bir ara tekimizdi. Gelmişti. Burada şimdi Şanlıurfa'da güzel işleri var. Yok değil. Bizim 7 numara Akolcay bizim ilk atımız. Çalışmalarını da beğeniyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak burada. İkinci atımız 8 numaralı Öz Satan Necmi Altın. 3 numaralı Şah Kayra Mehmet Ali Aktürk. 6 numaralı Medet Bey İsa Akyavuz ve 2 numaralı Sakar Bey Umut Demir. Evet, bu Sakar Bey'in de belki sürpriz olacaktır ama kesinlikle ihmal etmememiz lazım. Şimdi şöyle bir güzel bir istatistiği var bu safkanın. 5 koşuda gördüğünüz gibi sadece son 2 koşuda Diyarbakır'da 2 tane beşincilik yaptı. 3, 1 ve 2 çok iyi bir istatistik ilk aşamada arkadaşlar. Şanlıurfa ve Elazığ'da yaptı bunları. Şimdi tekrar Şanlıurfa'ya dönüyor. Biz Şanlıurfa'nın sevdiği pist olduğunu düşünüyoruz. Ne olursa olsun bu safkanı da yazmak gerekiyor diye düşünüyoruz Sakar Bey'ini. Umut Demir'le. Evet, tekrar ediyorum. 7, 8, 3, 6 ve 2 numaralı safkanlar. 5. koşu şartlı 4, 3 yukarı İngilizler 1200 metre kum piste çıkacaklar. 5. koşuda. İlginç bir yarış olacak bu. Ama biz burada 6 numaralı King of İstanbul'u Mehmet Ali Aktürk'le banko olarak arkadaşlar size rahatlıkla öneriyoruz. Mehmet Ali Aktürk gerçekten takdir ettiğimiz bir jokey arkadaş. Ve burada daha evvel Elazığ'da ikinci geldi bu safkanla 1200 metrede şartlı 3'te. Bu önemli değil. Şartlı 4, şartlı 5'leri de gördü bu safkan. Bu sefer 3,5 boy 7 Run for Peak'ten bu Lucifer'ları falan geçmiş bir safkan. O bakımdan bu grubu da geçeceğini düşünüyoruz. 1.16.09 yapmıştı orada. Yani baktığımız zaman şimdi 4 saniye en iyi dereceden 4 saniye daha kötü. Önemli değil. Grubu geçeceğini düşünüyoruz bu Victor Gallop temsilcisinin. Bizim bankomuz arkadaşlar. Bugün bankomuz 2 tane alternatif bankomuz var. 3 tane pardon toplamda. Bir tanesini söyledik. 2 tane daha var. 6. koşu Hilvan Belediye Başkanlığı koşusu. Kısa vade 6-4 ve yukarı yaşlı Araplar 1000-2000 metre kum piste çıkacaklar. 14 tane safkan var burada. Şöyle. Evet arkadaşlar, Şanlıurfa'da Peygamberler Diyarı Şanlıurfa'mızda bugün güzel koşular var gerçekten. Rast gelsin inşallah, en çok ihtiyacı olan arkadaşımıza denk gelir. Alternatif bankomuz 1 numaralı Bilirkişi İsa Akyavuz'da. Evet, bu safkan arkadaşlar normalde bu grubu geçmesi lazım. Bir aksilik olmazsa bakalım ne olacak. Tabii Şanlıurfa'da da işleri var. İsa Akyavuz çok iyi. İkincilikleri var İsa Akyavuz'un. Uzun zamandır kazanamıyor. Mart 22'den beri kazanamıyor ki en fazla kazandığı yerde Şanlıurfa. O yüzden biz burada bir numaranın bugün İsa Akyavuz ile beraber güzel bir idareyle bu yarışı kazanma ihtimalini yüksek görüyoruz. Rakipleri 5 numaralı 4 Nala Bey'i, Ferit Yardımcı, 10 numaralı Mengüalp Yusuf Cengiz, 3 numaralı Hedbe Hasan Altun da bu atı da hiç yabana atmayın. Bu Hedbe arkadaşlar durup durup gelen bir safkan, böyle ara ara geliyor. Güzel işleri var. Evet, bakalım ne olacak. Şanlıurfa'da yalnız kazanamadı daha henüz şu ana kadar. Onu söyleyeyim. Hep Elazığ'da kazanan bir safkan. Bakalım belki bu sefer şansını kırar diyoruz. Burada 10 numaralı Mengüalp dedik. 3 numaralı Hedbe dedik. 12 numaralı Ulu Pamir, Mehmet Emin Doğan ve 7 numaralı Bekir diyoruz Sami Kaplan'la. Biraz sürprizli olacak bu. Tabi burada şimdi Boztepe Bey var 8 numara. Ona da bakın. Eğer güzel bir AGF çıkarsa. Yani Mehmet Doğan burada bu safkana ilk kez binecek gözüküyor arkadaşlar. Kaliteli bir safkan aslında bu. Yer olanlar onu da işaretleyebilirler buraya 8 numarayı. Evet. Bir alternatif banko 5, 10, 3, 12, 7 ve 8 dedik buraya. 7. koşu arkadaşlar. Burası tabela ayağı. Maiden 2 yaş İngilizler 1200 metre kum piste çıkacaklar. 6 numaralı King Savaş alternatif banko. Evet, bu safkanın bu grubu geçme ihtimalini çok yüksek görüyoruz. Burada King Savaş Duty Free yavrusu. Şanlıurfa'da başladı fakat Hasan Altundağ ile Elazığ'da güzel işler yaptı. Maiden'dan bir türlü çıkamadı. Az kaldı çıkıyordu bir 19 Ekim'de. Siverek Lican'ın arkasından 2,5 boyla. Yani yapamadı ama bu sefer belki yapar. Arkadaşlar bizim bugün bu grupta çok iddialı gördüğümüz bir safkan King Savaş 6 numara. Alternatif banko olarak bunu bankoya çevirme ihtimaliniz olabilir. 4 numaralı Cruz Ramirez Ferit Yardımcı. 3 numaralı Censof Selim Necmi Altın ve 5 numaralı King Demir Mehmet Mahmut Ünlü ile Mehmet tamam bu adamı. Evet, bu iki yaşlı İngilizlerin enteresan mücadelesini izleyeceğiz. 6 Alternatif Banko 4, 3, 5 diyoruz buraya. Burada şu ilk kez koşacak olan atlar da var da bir tane at var gerçi. Öfkeli An. Bir de Penaver var. Güngör Baba yavrusu. Her ne hikmetse bu Güngör Baba yavruları da çok iş yapmıyor ama. Son koşudayız. 8. koşu handikap 15 dişiler 4 ve yukarı yaşlı Araplar 1800 metreye çıkacaklar. Evet arkadaşlar, burada direkt olarak sırayı verelim. 6 tane atımız var burada. 2 numaralı Rojat Kızı Yusuf Cengiz. 7 numaralı Arslan Kraliçe İshak Yavuz. 8 numaralı Özlatika Hasan Altundağ. 11 numara 1 Mart Ferit Yardımcı. 1 numara Lemis Mustafa Işık. Bakın bunu Safkan normalde çim pist gördüğünüz gibi orada turbo yavrusu.
Ankara'dan geldi. Bursa, Ankara, Kocaeli falan. Şimdi ilk kez doğu tarafına gelecek arkadaşlar. Şanlıurfa'da iki kere çalıştırmışlar bu safkanı. Yalnız çalışma bayağı bozmuş yani. Ama biz gene de yazıyoruz arkadaşlar. Belli olmaz bu işler. Tur yani altın daima altındır. Yani turbo yavrusu. 1 ve 6 numaralı çeke çeke diyoruz Necmi Altın'la. 2, 7, 8, 11, 1 ve 6 numaralı safkanlar diyoruz arkadaşlar buraya. Evet, böylece Şanlıurfa ile ilgili de görüşlerimizin sonuna geldik. Herkese bol şans diliyoruz. Son dakika videolarımız var. Onları mutlaka izleyin arkadaşlar. Gün içerisinde yarışlardan evvel hem yabancı yarışları toparlıyoruz hem burada açık verdiğimiz yarışları da son bize göre en uygun şablonları oluşturuyoruz. Tabii ki bu bize göre olan şablonlar. Ona göre sizler de değerlendirmeyi alabilirsiniz. Herkese bol şans. Hoşça kalın.